Tunca'nın sepetinde RDR2 dahil 4 tane oyun bulunmaktadır. Tunca'nın sepetindeki oyunların toplamı da 470 lira etmektedir. Tunca bu oyunları Epic indirimlerinde kaç paraya almıştır? 105 lira. Baya bunları almaya kalksam oyun başı 26 liradan hepsini alıyorum. Yani RDR2 26 lira. Yanında yine Disco Elysium, Hades, Heavy Rain, bunları da 26'dan aldığını düşün. Totalde 105 verip çıkıyorsun. Nasıl oluyor bu olay? Epic'te şimdi yeni bir indirim başlamış. 130 liralık kupon veriyorlar. Yapacağın şey de şu. Şuradan giriyorsun. Evet, bana Epic e-mail gönderebilir diye kutucukları işaretliyorsun. Tabii eğer hakikaten buna onay veriyorsan. Bu e-mail gönderme hakkını vermenle birlikte sana 130 liralık bir kupon veriyorlar. Bu kupon tüm sepet için geçerli. Yani sepetini doldur. 200 lirayı geçtiğin takdirde 130 lira indirim tak diye giriyor. Tabii şu an piyasada olan oyunlarda bunu kullanabiliyorsunuz. Çıkmamış oyunlarda ön siparişte falan bunu uygulayamıyorsunuz. Mesela diyelim ki biz RDR2'yi önceki indirimlerde aldık. Bunu da almayacağız. Onun yerine daha fazla oyun alalım diyoruz. Çıkardım RDR2'yi. 6 tane daha oyun ekledim. Alan Wake, Beyond Good and Evil, Chicory, Rayman Origins, Prison Architect, bir de Mafia 2. Ne yaptı abi borcumuz? 76 lira. 9 tane oyun, oyun başına 8,5'a geldi. Hadi diyelim bu da yetmedi. 2 oyun daha ekledim. Metro 2033 ile Witcher'ı koydum. 11 oyun, oyun başı 9 liradan 99 lira etti. Böyle bunun gibi bir sürü kombinasyon oluşturabilirsiniz. Bak, Bannerlord'da indirim mi bekliyorsun? Yanına Assassin's Creed Odyssey koy, Kingdom Come Deliverance koy, Child of Light koy. Ne oldu? 113. Oyun başına 28 lira. Bannerlord'u 28 liraya aldın. Bak, God of War yeni çıktı. Alamadıysan çak 130 lira indirime, 199 lira. Yine konsoldan gelme Detroit Become Human'ı koy. Death Stranding'i koy yanına, 80 lira. Ya da Horizon Zero Dawn'la Detroit kombinlersin. 78 liraya ikisini birden paketlersin. GTA 5 var. Ya zamanında bedavaya bunu dağıttılar ama mutlaka alamayan vardır. Daha taze oyunlarla ilgilenmeye başlayan vardır. O dönem kaçıran alamayan vardır. Ya 84 lira indirimli fiyatıyla başlı başına bile alınabilir. Başka oyunlarla kombinleyip çok daha ucuza da getirebilirsin. Assassin's Creed Valhalla ile Immortals Fenyx Rising gibi bundle yapmışlar mesela. 222 lira bundle'ın kendisi. 130 lira indirimle de 92'ye geliyor. İkisi de taze, bir iki senelik yeni çıkmış oyunlar. Gayet uygun alınabilir bu da. Nioh 2 var mesela. Kuponu 10'da kullanırsan 119'a geliyor. Steam'de bu kadar indirime girmediği için almayı düşünüyorsan bu da mantıklı. 79 liraya Dragon Quest de alabilirsin. Ya bu Game Pass'te var ama oyuna sahip olmak istiyorsundur. Ya Game Pass'ten çıkarsa falan diye tedirgin oluyorsundur. 79 liraya başka bir yerde bulamazsın. Bu arada böyle Epic'te olup da Game Pass'te de olan oyunlar var. Eğer Game Pass aboneliğiniz varsa mutlaka bir kontrol edin satın almadan önce ama yok ben satın alacağım falan diyorsanız da zaten dediğim gibi gayet güzel fırsatlar var. Ya da tüm bunları bir kenara bırak. Bak, Şubat'ta Sifu ile Dying Light 2 gelecek. Bekle, kuponu kullanma. Dying Light 2 bir çıksın. Baktın sıkıntı yok. Her şey istediğin gibi güzel gözüküyor. Çak kuponunu, 219 liraya çıkar çıkmaz gayet güzel bir indirim almış olursun. Ya da aynı şekilde Sifu çıktığında başka oyunlarla kombinleyip yine güzel fiyata Ama zaten normal fiyatı da makul diyebileceğimiz bir fiyatta ama tabii indirim istiyorsan bu da aklında olsun. Artık kendi listenizdekilerle, kendi beğendiklerinizle güzel kombinasyonlar yaratırsınız. Ama kaçırırsanız da problem değil. Yine benzeri şekilde indirimler yaparlar.